Merhabalar arkadaşlar. Ee, ben daha önceden böyle bir hamur yapmıştım kendim. Bunun yapılışını da hemen söylüyorum. Ee, herhangi bir sıvı sabun, deter, yani sıvı sabun, e, duş jeli veya şampuan, e, un veya nişasta, ikisinden biri, herhangi bir renk boya ve e, çok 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 azıcık su. İlk önce e, boyayı, ondan sonra ilk önce un mu yoksa nişasta mı koyacaksınız? Onu koyuyorsunuz. Ondan sonra sabun, ondan sonra boya karıştırıyorsunuz. Bu hale getiriyorsunuz. Ondan sonra da su yapma işlemini sizle beraber bir kez daha yapacağım. Bu gördüğünüz hamuru yumuşaklığını beğenmezseniz suya batırıp hemen çıkarıyorsunuz. Çok hızlı bir şekilde. Ondan sonra bunu yoğuruyorsun, yoğuruyorsunuz. Yoğururken böyle aşırı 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 yumuşak olacak. Böyle yapışacak falan. Bunlar olurken e, içine sakın un veya nişasta tekrar koymayın. Çünkü o zaman hepten sertleşiyor. Bunu yoğurdukça bu bu şekilde. Güzelce yoğurdukça, ondan sonra şöyle şöyle bakın. Şu hareketi yaptıkça güzel bir kıvama geliyor zaten. E, hafif yapışabilir mesela masaya koydunuz ya böyle. Kaldırdığınızda yapışabilir azıcık. Eğer böyle oluyorsa çok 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 az bir şekilde un koyabilirsiniz veya nişasta. Bakın şimdi bu kaşık ne kadar büyük ve bundan bu kadar koydum. Hepsini de koymadım bakın. Hala içinde. Bunu böyle karıştırırken de yine ondan sonra su koymayın bir müddet. Bunu iyice karıştırmanız gerekiyor. Karıştırmazsanız ne e, katı olur ne de sıvı olur. Yani böyle yapışkan olur. Böyle uzar. Hem elinize yapışmamasını, masaya falan yapışmamasını, ondan sonra e, hem de uzamasını istiyorsanız böyle. Bu benim dediğim e, şekilde yapabilirsiniz. Ve ben de bu arada hem gösteriyor oluyorum. Gerçekten yapması çok basit. Böyle slime'dan daha eğlenceli. Ama arada tek fark var un ve nişasta arasında. Nişastayla yaparsanız böyle dökülür. Yapışmaz ama dökülür. Ve nişastayla yapıyorsanız içine su koymayın. Nişastayla yaparken dökülür. Su koymayınca zaten hiç yapışmaz. Ama nişastayla yapınca dökülüyor. Ondan sonra mesela kalıp bastınız. Çıkarttığınızda kalıba giriyor ve çıkmıyor. Ama nişastayla yapınca kokusu çok güzel oluyor. Koku sarıyor böyle kullandığınız deterjan temizlik malzemesine göre. E, rengi fark etmez ve onun dokusu öyle pürüzsüz oluyor. Bu da gerçek oyun hamuru gibi oluyor ama unla.
Gerçekten de hazır oyun hamurları gibi. Sadece birazcık fazla şey oldu. Ben bayağı su koyduğum için şu an un koyuyorum. Siz normal olarak yaptıktan sonra un koymayın. Ben ununu çok az koydum. Bayağı fazla su koydum. O yüzden böyle oldu. Siz benim dediğim gibi yapın. Ee, ben şu an yapamadığım için, yapamadığımdan doğru olanı size sö-, götürüyorum. Ee, benim düzelttiğim süreçti şu an. Mesela yapışıyor diye ben un koyuyorum. Ben aşırı su koyduğum için ve unu bayağı az koyduğum için koyuyorum. Siz ben koydum diye koymayın. Dediğimi yapın. Yaptığımı yapmayın ama dediğimi yapın. Şuradaki unları falan alalım. Arkadaşlar bir de, e, ışıktan dolayı özür dilerim. Şöyle açayım şurayı. Ama, e, yapacak bir şey yok. Doğal ışık şu an. Güneş ışığını yapıyorum. Bu böyle iz falan çıkarıyor. Mesela bunlar şöyle bir uza-, uzasın. Bakın bunu böyle uzatabilirsiniz bu şekilde. Ama nişastayla bu olmuyor. Daha küçük çocuklar için böyle, e, bunun da daha bir tık daha yapışmayanı, yani bir tık daha az sulusunu, suyu, e, göz kararınca böyle azar azar, şu tatlı kaşığı var ya, tatlı kaşığından ilk önce iki tatlı kaşığı kadar koyun. Eğer hala serse bir tatlı kaşığı daha ekleyin, göz kararı. Ee, ondan sonra evet, böyle benim yaşımdaki çocuklar ve böyle bir şeyler çamurdan falan bir şeyler yapmayı seven çocuklar için içine biraz da, evet arkadaşlar sanırım beni gördünüz az önce orada. Kamera düştü, çok özür diliyorum. Gerçekten çok özür diliyorum. Çok kötü oldu, kamera düştü. Nerede kalmıştım? Eğer benim yaşımdaki çocuklar da böyle o, ım, çamurla oynamayı seven çocuklardı, benden bir tık küçüklerde. Ee, bunun içine biraz fazla su koyup böyle çamurumsu bir kıvamla yapabilirsiniz. Çamur oynarmış gibi. Ben kendime bunu daha uygun buldum. Öyle çok eğlenceli bir şey. Clay gibi bildiğiniz. Şu an bak, bakın yapışmıyor hiçbir şekilde. Burayı temizleyebilirsem bununla. Evet, az çok temizlendi. Bakın hiç yapışmıyor. Koydum ya. Bakın. Elime yapıştı. Bakın. Hiçbir şekilde. Şu an tam ayarında oldu. Ee, veyahut da Daha böyle bayağı küçük çocuklar için de normal oyun hamuru gibi sert olabilir diye düşünüyorum yani. Siz kendi yaşınıza göre bunu eğlenceli bir şekilde getirebilirsiniz. Gerçekten yapımı çok kolay ve slime kadar var neredeyse eğlencesi. Ben size öyle söyleyeyim. Hem slime kadar eğlenceli hem de yani slime'dan daha masraflı ve evde bulabileceğiniz şeyler. Belki evinizde boya olmayabilir ama ım, boya yerine beyaz da yapabilirsiniz. Beyaz yaptıktan sonra mesela sulu boya paket, sulu boyanın böyle fırçayı şöyle şöyle yaptığınız yer var ya, boya geliyor. Onu bir suyun içinde eritip çok az suyun içinde bo- sıvı boya da yapabilirsiniz. O şekilde de kullanabilirsiniz. Pastel boyayı falan da eritebilirsiniz. Normal kalem ucunu da. Onun o boya konusunu sadece biraz şey ama gerçekten çok eğlenceli bir şey. Ee, ben bunun yapılımını çektim. Sonra suya batırılışını çektim. Ondan sonra bir kez daha şey suya batırılışını çektim. Hepsinde kapandı. Bu şu an dört veya beşinci oluyor. Yani o yüzden videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Uzun olduğunda e, kendiliğinden kapanıyor. Gerçekten bakın böyle uzuyor. Neredeyse slime gibi. Ondan sonra şekil alıyor oyun hamuru gibi. Dokusu güzel, yumuşacık. Böyle ele yapışmıyor. Düzgün yaptığın zaman yere de yapışmıyor. Bakın mesela şimdi elimi şu şekilde koyacağım şuraya. Elim benim zaten bunu yaparken e, yaptığım için pis. Yani pembe. Bakın koydum ya, hemen çıkacak. Hop. Bakın aynı pislikte devam ediyor. Hatta pisliğini bile temizleyebilir. Bu şekilde yaptığımız zaman. Bakın hafif temizledim. Gerçekten acayip güzel, eğlenceli bir şey. Yani size tavsiye ediyorum. Gerçekten de çok güzel ve şu an e, ben size bir şekil yapacağım ve bu şeklin ne olduğunu yorumlara yazın veya aklınızdan düşünün. E, güzel bir şey olacak. Ve şu an sadece siz benim konuşmamı, sesimi duyacaksınız. Çünkü sürpriz olacak. Gerçekten güzel olacak. Beğeneceğinizi düşünüyorum. Beğeneceğinizi umuyorum. Hem düşünüyorum hem umuyorum. Ve buradan da size vermek istediğim bir mesaj var. O mesajı da kaçırmayın. Evet, çok azıcık beklemeniz gerekebilir.
Şu anda gerçekten çok zorlanıyorum arkadaşlar. Yani yapılması zor. Bayağı zor. Kaşık yardımını alacağım. Yani o kadar ayrıntılı yapıyorum ki görünce bence güzel olacak siz gördüğünüz zaman yani. Şu anda yorumlara istediğinizi yazabilirsiniz. Size yorumlara yazmak için bakın bir süre. Bu süreyi değerlendirin ve yorumlara yazın şu an. Sizi bekliyorum. Yorumlara yazdıysanız artık göstereceğim ben. Evet, gösteriyorum arkadaşlar. Umarım yorumlara yazmışsınızdır. Ve şu an şekli kaldırıyorum. Bu şekli değil de daha doğrusu yaptığım şeyi. Ah, çarptı. Ta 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 tam ta tam. Bunu kaldırayım da. Evet. Şu anda bunu neye benzettiniz onu söyleyeyim. bir, iki, üç, dört parmak. Bir tane de burada parmak var. Şunlar tırnaklar. Benzemiş mi gerçekten söyleyin. Çok benzediğini düşünmüyorum ama yine de bu el için ve benim elim için bir like atıverin ya. Hemen uzatalım şöyle. Like atın arkadaşlar lütfen. Bakar mısınız ne kadar benziyor. Sırf sizin için bakın bu kadar şey yaptım. Kendi elime baka baka. Evet, bu e, pembe hamurun adına bana bir like atın. Ondan sonra yorum yazın. Yorum yazdığınız zaman size kalp atarım. Bir de abone olmayı unutmayın. Şu an on aboneyim. Gerçekten çok düşük bir sayı. Yani arkadaşlarınıza söyleyin. Tanıdığınız kişilere. Mesela benim sınıf arkadaşlarım var. Tanı-, sınıf arkadaşlarım şu an beni izliyorsa ne olur. Ee, tanıdığınız kişilere söyleyin ya. Söyleyiverin işte. Evet. Bu el adına bir like atın. Gerçekten çok güzel oldu. Ve bu size verdiğim tariften de yapabilirsiniz. Bu şekilde siz de like ve ben de like attım diye yoruma yazarsanız ona da çok mutlu olurum. Ona da kalp atarım. Evet, şu anda görüşmek üzere diyorum. Bu eli tutuyorum ve bay bay.